Gel.
Kayboldum sandım.
Bak. Ne yiyor?
Ha, onu şeker mi olmaz o.
Elimi yalama sen olmuyor.
İncirmiş.
Gıcık hadi o şekerde ya.
Bak. Bak çeksene.
Alın.
Bak diline bak.
5 saat böyle.
Al baboş. Baboş baboş.
Hadi gidelim başka hayvana bakalım.
Babası gelir şimdi kendinin. İncir. He? Sen yok musun burada? Niye yapacak şimdi? He. Şimdi biraz keçi boynuzu, elma melma bir şeyler ayarlayın da.
Ne biçim? Ölür bu bir yerden ya. Ne veriyor? Olaya bize gelelim.
Bu poz ele geçmez.
Burası Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın 3., dünyanın da 4. doğal yaşam parkımız. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak yaklaşık olarak doğal yaşam merkezimizi yılda 5 milyon kişi ziyaret ediyor. Tabii yaklaşan kış sebebiyle de hayvanların kışlık barınaklarını tekrar dizayn ederek dezenfeksiyonlarını yaptık. Gerekli tamirat ve tadilatlarını yaptık. Buna bağlı olarak ısıtıcılarını tekrar gözden geçirdik ve şu anda kışın barınakları hazır durumda kendilerini bekliyorlar. Yine kış başlaması sebebiyle de artık kışlık rasyonlara başlamış bulunmaktayız. Özellikle hayvanlarımıza kendilerine enerji verecek olan kuru üzüm, kuru incir, bunun yanında kendilerine keçi boynuzu ve vitamin ve mineral takviyesi olarak kendilerine yavaş yavaş başlamış bulunuyoruz. Tabii kışa hazırlanıyorlar. Aynı zamanda büyük enerji ihtiyaçları var bu hayvanların. Ona göre kendilerini dengeli bir şekilde kış hazırlığına başlayarak beslemeye başladık.
Abi otur selam ver oğlum. Otur selam ver. Otur selam ver oğlum. Ahmet gel. Otur selam ver. Ver. Oradan ver. Otur selam ver. Hadi oğlum otur selam ver. Otur. Otur selam ver. Hadi oğlum otur selam ver. Otur. Otur selam ver. Otur selam ver oğlum. Otur selam ver oğlum. Otur selam ver oğlum. Otur selam ver oğlum. Up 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 up.